Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün yine bir kutu açılışı videosuyla beraberiz. Ee, bugün sizlere bir telefon tanıtımı yapacağız. Tanıtım e, videosu yapacağız. Ee, eşim için bir telefon almaya gittiğimizde e, Reeder'da kampanya olduğunu öğrendik ve Reeder'ın biliyorsunuz e, yüzde yüz yerli olmasından dolayı yerli ve milli diyerek e, bu ürünü aldık. Henüz denemedik. E, denediğimiz zaman da altına yorumları yazarız. E, eşime ve kendime birer telefon aldık. Yani daha doğrusu tek telefon fiyatını iki tane almış olduk. Yanında da bu gördüğünüz Bluetooth hoparlörü hediye ettiler. Sesini denedik. Gayet güzel e, çalışıyor. Hatta e, bayağı oyun havaları falan dinlemiştik. Şimdi bunu açmayacağım. Zaten bir tanesini direkt şey yaptım. İşte şu direkt yedek olarak burada kalsın. E, birinci kutuyu açıyorum. Şöyle gördüğünüz üzere S on dokuz Max Pro Edge. E, bu telefonun özelliği şöyle göstereyim size. Normalde Pro S'in e, den farklı olarak ekranının daha kavisli olması. Şu jelatinde ben biraz gıcığım, onu çıkartıyorum. Kusura bakmayın. Bu arada jelatinde normalde telefon iki yıl garantili. E, şurada gördüğünüz Q R kodu okutursanız altı ayda bir garanti kazanırsınız. Yani iki buçuk yıl garantili oluyor. Telefonu görüyorsunuz şurada direkt. Bu beyaz renkli bir telefon. Beyaz renk diye geçiyor. Ee, gördüğünüz gibi iki tane üstte, bir tane altta kamerası var. Bir tane de önde kamerası var. E, detaylarla, yani özelliklerle alakalı bilgi vereceğim size. Bunda parmak okuyucu burada yok. Yan taraftan normal şekilde açıyorsunuz bunu. Gördüğünüz şekilde yine Android yüklü bunda. E, Type-C şarj aleti, şey, şarj girişi var. E, yine burada çift kart desteği var. Kutuda da yani aslında e, benim gibi biraz yaşı geçkin olanlar tuğla gibi telefonların zamanından hatırlarlar. Ben kutuyla beraber bir dünya e, şeyler çıkardı. İşte atıyorum kulaklığıydı, şarj adaptörüydü. Ya böyle kocaman bir kullanım kılavuzuydu. Şimdi görüyorsunuz yani kutular da küçüldü. E, telefonlar da hani küçüldü aslında, bakın inceldi ama kutular da küçüldü gördüğünüz şekilde. İçindeki çok fazla bir şey yok. Buradan direkt artık yükleme işlemlerine başlıyorsunuz. Bunu zaten ilerleyen dönemlerde hepimiz yapmışızdır. İlerleyen zamanda biz de bunu şey yapacağız. Şimdi burada gördüğünüz şekilde şu iğnesi zaten bu standart bütün telefonlarda var. Bu bizim garanti belgemiz.
Aynı şekilde kullanım kılavuzu olarak aslında şu anda şu gördüğünüz e, kare kodla beraber bu artık kullanım kılavuzunu indiriyor. Aynı şekilde işte e, telefonuna otomatik olarak yüklü olan e, Reeder I M diye bir e, program var. Uygulama var. Bu uygulama üzerinden e, kaydedip telefonunu normal hani Reeder'ın üzerinden de hani onun e, ne derler e, tamam öyle. Reeder I M programını yükleyerek, uygulamasını yükleyerek telefonunuzu kaydediyorsunuz ve artık e, yük, uygulamalarınız ve bilgisayarla alakalı, telefonunuzla alakalı bilgileri oraya kaydedebiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz şekilde bir Type-C kablo var sadece. Dediğim gibi eski telefonlarda hani koca şarj kabloları olurdu, işte kulaklıklar olurdu. Burada sadece hani bir müddet sonra artık kulaklıklar bırakıldı. Adaptör ve kablo verilmeye başladı. Burada sadece artık kablo veriliyor. Bu artık hepsinde standart. Kutumuz bu kadar. Şimdi özelliklerinden bahsedeceğim size. Ee, telefonun dediğim gibi hani ağırlığı şöyle güzel. Çok öyle hani ağır bir telefon değil. Şu yan taraftaki e, kavisli şekilde ekranının yani görüntüsü gayet şık. Hani böyle şey olarak ne diyeyim size, çok böyle ele avuca gelmeyecek ya da deta şey yapmayacak, e, ne derler ona. Gayet şu an elle kullanışlı, yani şöyle benim elime şey yaptığımda büyüklüğü de aşağı yukarı böyle. Hani ben çok büyük bir ele sahip değilim. Normal standart bir telefon büyüklüğünde. Ağırlığı da gayet aynı şekilde. E, kenarları direkt kromaj kaplı e, gibi görünüyor. Tabii kromaj değil ama kromaj kaplı gibi güzel böyle parlak bir e, deseni var. Özelliklerine de bakalım. Evet, telefonun özellikleri işte altı nokta altmış yedi inç, yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızası var. Bu biraz e, yani şu an günümüz telefonlarına göre biraz düşük bir hafıza. Yani biraz daha yüksek olması daha iyi olurdu. sekiz gigabayt RAM'i var. E, telefonda beş G yok. dört nokta beş G var. Onu söyleyeyim. E, suya dayanıklı zaten yok biliyorsunuz. Bu genelde artık şu an suya dayanıklı telefonlar çok özel telefonlar. E, dört bin beş yüz mAh şu an bir bataryası var. Deneyeceğiz ne kadar sürüyor. Yani gerçi kullanıma göre değişir ama hani ne kadar uzun sürdüğünü e, ilerleyen dönemlerde söyleyebiliriz. Yorumlarda belirtebiliriz. E, kablosuz şarjı yok. E, sekiz çekirdek çift hat var demiştim. E, arka telefon kamerası da altmış dört megapiksel. Bununla alakalı da hani dediğim gibi ilerleyen dönemlerde e, size bilgi vereceğiz kamerasıyla alakalı. E, yorumlarda eğer merak ettiğiniz yazarsanız e, AMOLED ekran dediğimiz şekilde ve işte kavisli ekran özellikleri var. E, genel olarak özellikleri bunlar arkadaşlar. E, eğer bu telefonu dediğim gibi biz şu an kullanmadık, kullanmaya başlayacağız. E, sizinle te- tecrübelerimizi paylaşırız. Ama kullanan birisi varsa arkadaşlar da yorumlarda özelliklerini ya da işte e, tecrübelerini bizimle paylaşırlarsa en azından bizim için de çok iyi olur. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.